Biz yeni bir seriye başlamaya karar verdik. O saç yaptığımız seri pek de iyi gitmedi. Bu yüzden o seriyi bıraktık uzun zaman önce.
Takip edemedik yani onu pek.
Başta takip edemedik. Daha sonradan böyle gidince de çekmeyi bıraktık o serinin devamını. Ama yeni bir seriye başlamaya karar verdik. Bunu belli bir aralıkla yapmayacağız. Mesela aklımıza geldikçe.
Mesela arkadaşlar bir gün yaptık.
Yani şöyle
Ondan sonraki gün aklımıza geldi. O gün tekrar çekebilirsek çekeriz. Bir aralığı yok yani.
olabildiği sıklıkla yapmaya çalışacağız. Bu seride de buradaki bir sürü Barbie'miz var. Eski Barbie'lerimiz bunlar bizim. Daha yeni olan Barbie'ler de var aralarında. Ama bunlar bizim bebeklikten beri elimizde olan Barbie'ler.
Arkadaşlar daha bunlar bir de daha bulabildiğimiz. Arkadaşlar bunlar bir de daha bizim bulabildiklerimiz Barbie'ler.
Evet, bulamadığımız daha bir sürü Barbie vardır büyük ihtimalle.
Öyle düşünmekteyiz.
Mesela bu seride ne yapacağız? Bunun gibi mesela göstereyim.
Ben gösteririm.
Bunun gibi saçları çok kötü olmuş.
Saçları böyle arkadaşlar keçe gibi şu anda saçları.
Saçları çok kötü olmuş.
Böyle bakınca güzel gözüküyor fakat ele dokununca keçe gibi.
Saçları çok kötü olmuş bebeklerin saçlarını düzelteceğiz. Ve mesela burada bir bebek daha vardı. Heh, bu. Yok, bu değil.
Bu.
O da değil. Heh, bu bebek.
Hangisi?
Bu bebeği Buğlem küçükken yüzünü silmişti. Yüzünü yeşile boyamıştı, öcü yapacağım diye. Sonradan o yeşili de silmişti. Daha sonradan yüzü böyle kalmıştı bu bebeğin. Bir de ellerini de eldiven yapacağım diye boyamıştı. Hangi akılla boyadığını daha bilmiyorum.
Vallahi arkadaşlar onu şu anda ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar bir de şöyle bir kafa var elimizde şu anda değiştirip değiştirip kullanacağımız.
Bu da var.
Öyle vücutlar var. Sonra bacağı kırık vücut var. Bacakları duruyor onun. Bacaklarını falan tamir etmeye çalışacağız bu vücudun.
Burada bir tane daha vücut var.
Burada vücutlar var, kafalar var.
Bacakları.
Bunlar uymuyor birbirlerine. Buna bu uyuyor aslında ama yani gözümüze hoş gelmedi bizim.
Bunda bunu denesek olur mu?
Bu yüzden biz bunları şu suratlarının benzediği Barbie'lerin yedek parçaları gibi yapacağız. Mesela bunun Ben örnek veriyorum. Bunun saçının rengini değiştirmek istedim. Sarı yapmak istedim. O zaman bu kafayı çıkartıp bu kafayı takıp da öyle oynamaya devam edeceğim ben mesela. Öyle düşündük. Daha sonra bu vücutları da bu vücudu hatta bu vücudu şurada Elsa bebeğim var benim bir tane.
Evet.
Bunu elbise giydirirken böyle bacağına şekiller falan çizeceğim bunu şu şeyi kapatmak için. O bacağında şekilli olacağı zaman bunu takacağım. Eğer istemezsem onu bunu takacağım. Öyle düşündük biz. Sizin daha iyi fikirleriniz varsa onları bize söyleyebilirsiniz.
Bunu arkadaşlar yorumlara. Arkadaşlar bir de bu video tamir etmeye çalışacağız. O videoda yakında gelecek diye düşünüyorum. Çekebilirsek.
Bilmiyorum. Daha çekebilir miyiz?
Tamir olmazsa ne olacak abla bu?
Tamir olursa
Bir video, bir kafa bulacağız.
eğer videoya çekemezsek bunu şey yapacağız. Daha sonradan göstereceğiz bu bebeği size. Nasıl yaptığımızı da anlatırız büyük ihtimalle. Burada daha yığınla bebek var. Bunların hepsini bu serinin içinde göstereceğiz. İzlemede kalın diyorum ben. Sen bir şey diyor musun?
Arkadaşlar bence sonuna kadar izleyin diyorum ben de.
Ben de. Ayrıyeten biz bu bebekleri böyle elbiseleri çok kötü olan, kumaşı falan kötü olan elbiseleri var. Bu elbiseleri üzerindeki tülünden falan yararlanaraktan yeni elbiseler tasarlayacağız. Bu elbiseleri de dikimlerini başka videolarda size göstermeye çalışacağız. İzlemede kalın. Hoşça kalın.